Arkadaşlar merhaba. Hepinizin heyecanla beklediği bu eğitime hoş geldiniz. Öncelikle sizlere tekrardan kendimi tanıtmak isterim. Beni tanımayan arkadaşlar için. Arkadaşlar ekranda da gördüğünüz üzere ismim Hüseyin, soy ismim Aytumur. Elektrik elektronik mühendisiyim. Yaklaşık olarak 4,5 yıldır elektrik elektronik mühendisliği yapıyorum. Solar sektöründe çalışmaktayım. Öncesinde proje tasarım mühendisliği yaptım. Sonraki görevim iş geliştirme ve proje mühendisliğiydi. Şimdi ise kendi firmamda kurucu ortaklık adı altında hizmet vermekteyiz. Sizlere bu eğitimde TEDAŞ ya da EDAŞ için, yani elektrik dağıtım şirketlerine ya da TEDAŞ onaylatabilmeniz için bir GES projesi nasıl çizilir, hesaplamalar nasıl yapılır gibi birçok etken göstereceğim. Bu eğitimde umarım hem sizler hem de ben sonunda mutlu olacağımız bir şekilde tamamlanır. Öncelikle sizlere eğitimimi tanıtmak istiyorum başlamadan önce. Biliyorsunuz ki eğitimi uzun süredir talep etmektesiniz. Ben de sizlere uzun süredir hazırladığımı aktarmaktayım arkadaşlar. Burada asıl önemli unsur şu. Sizlere nasıl daha kolay ve nasıl güzel bir şekilde aktarabilirim. Çünkü proje çizmek arkadaşlar aslında öznel bir kavram. Herkes farklı çeşitlerde çiziyor. İşte kimisi herhangi bir firmanın oluşturmuş olduğu çeşitli kendine has çizim dosyalarını kullanıyor. Kimisi hesapları hesap makinesiyle yapıyor, kimisi Excel'le yapıyor, kimisi Word'le yapıyor gibi gibi birçok etken var. Burada bu tüm soruların karşılığını bulacaksınız. Yani sizlerin kendine has bir proje çizim detayları olacak mesela. Ve eğitim süresince ya da sonrasında anlamadığınız ya da aklınızı karıştıran bir nokta olursa lütfen mesaj ya da topluluk sekmesinden tarafıma arkadaşlar bildiriniz bunu. Bu çünkü benim için çok değerli. O sebepten ötürü sizlerin sorusunu bekliyorum. Eğitimimizin içeriğinde neler var? Eğitimimizin içeriğinde sizlere bir projede, GES projesinde bulunması gereken paftalar, yani neler bunlar? Santral yerleşim planı, yüksek gerilim, alçak gerilim, tek hat şeması ve topraklama paftası. Yani bu üç paftanın nasıl çizileceği, hangi detayların istendiği gibi detaylı hepsini sizlere aktaracağım.
Ayrıca TEDAŞ ya da EDAŞ'a proje onaylatırken sunacağımız belgelerin hazırlanması. Mesela örnek vermek gerekirse sizin yetki belgeniz ya da çağrı mektubu, varsa süre uzatım yazısı, aldığınız vekaletname, işte data sheet, projenin de kullanılacak olan panel ve invertöre ait sertifika gibi birçok belge bulunmakta. Hepsini sırayla göstereceğim zaten sizlere. Sonrasında yine proje dosyasında sunacağımız hesaplamaların yapılması. İşte ne bunlar? DC gerilim düşümü, AC akım taşıma, AC gerilim düşümü, işte kısa devre hesapları, bara kesit hesabı gibi gibi birçok hesaplar var zaten. Bunların hepsini göstereceğim. Ayrıca birçok GES firmasının aslında bu göreceli ama bence yapmadığı kısa devre hesabını ETAP ile nasıl hesaplayabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Sizlere ETAP ile kolayca kısa devre hesabını nasıl hesaplayabileceğinizi aktaracağım. Bundan sonraki süreçte ise projemizi onaya sunabilir hale getireceğiz. Tabii burada birkaç doküman ve belgeyi çeşitli kurum ve kuruluşlardan da temin edeceğiz. Onu da aktarayım. Ben sizlerden ne istiyorum? Arkadaşlar sizlerden tek istediğim şey işinizi yaparken ciddi yapmanız. Yani buradaki benden almış olduğunuz eğitimi kesinlikle zaten ciddiye almayacak olan arkadaşımın eğitim alacağını düşünmem. Fakat aldıysanız lütfen anlamadığınız yerde sorun. Mesaj atın, mail atın, sosyal mecralardan tarafıma ulaşın gibi gibi birçok konuda yani mutlaka danışın. Başka birisine de danışabilirsiniz. Ben sizlerden sadece bunu istiyorum ve ileride mutlaka mutlaka kendi projenizi çizdiğiniz vakit üzerine düşünerek çizin. Çünkü arkadaşlar bizler mühendisiz. İnsan sağlığını, fayda maliyeti düşünmek zorundayız. Bunları da mutlaka ve mutlaka düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yani sizlerden tek beklentim bu aslında. Ve bir de eğitimimi beğendiyseniz 5 yıldız verirseniz ve yorum yaparsanız tabii ki ayrıca mutlu olurum. Eğitim sonrasında neler olacak? Arkadaşlar ben size şunu garanti ediyorum. Eğitimde aktardığım sizlere, daha doğrusu aktarmaya çalıştığım tüm detayları ve bilgileri doğru bir şekilde uygularsanız hem bu kariyerinize ve tecrübe olarak yani kariyerinize fayda sağlayacak. Fakat kazandığınız bu tecrübe sadece projesel olarak olmayacak. Emin olun sizlere bakış açısı katacak ve maaşınıza ya da gelirinize de kesinlikle fayda sağlayacak. Buna hiç şüphem yok.
O sebepten ötürü bu eğitimdeki zaten ya biraz geç hazırlamamın sebebi de bu. Sizlere yanlış bilgi vermemek. Çünkü dediğim gibi kariyerinize belki sirayet edecek. O sebepten ötürü mümkün mertebe ben de dikkatli bir şekilde sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Eğitimimizin tanıtımı bu şekilde. Burada çeşitli iletişim bilgileri ekledim. Telefon numaramı eklemedim <laughs> fakat herhangi bir önemli bir sorunuz olması durumunda tabii ki seve seve sizlere soru cevap kısmından paylaşırım telefon numaramı. Çünkü takdir edersiniz ki şimdi yurt dışından da izleyicilerim oluyor. Onlar tabii ki saat farkından dolayı orada gündüz ama burada gece olduğu için arayabiliyorlar. Tabii bu da saatlerdeki uyumsuzluk özel hayata da sirayet ediyor. O sebepten ötürü beni bu konuya karşı biraz mazur görün arkadaşlar. Eğitimde hepinize başarılar diliyorum. Unutmayın, her zaman yanınızdayım. Umarım hepimiz için eğlenceli ve faydalı bir eğitim olur. Herkese güneşli günler.